Selam arkadaşlar. Bugün sizlere O B S Studio'nun e, yayın ayarlarını ve genel ayarlarını göstereceğim size ve bu iki bin yirmide yeni gelen özelliklerini de göstereceğim. Hemen e, O B S'imize geçelim. O B S'imize geçtiğimizde görüyoruz ki normal ekranımız şu. Şöyle kapatalım. Burası boş oluyor. Bundan önce bir video çekmiştim. Maalesef çöpe gitti. Onun için tekrar deniyoruz. Burada e, size kaynaklar bölümünü gösteririm. Sahneler bölümünü göstereyim. Sahneler burada geçiş yapabileceğimiz, düzenli kurduğumuz alanları değiştirmemize yarayan bölge. Kaynaklar ise bir e, yayın alanımızı düzenlediğimiz alan. Nasıl mı? Mesela ekran yakalama açtım. Ben bunun adını da değiştirebiliyorum. Eklemeyi de göstereyim. Bakın şu artı veyahut da ekle. Ne ekleyelim abi? Bakalım pencere yakalama. Pencere yakalama ki mesela ben buna Ahmet de yazsam olur. Yeni oluştur oluyor. Ekle dedik. Mesela dedim. Şu an hiçbir şekilde açık bir şey yok. Direkt böyle siyah gösteriyor. Onun için tekrar şunu bir kör edelim. Kapatalım. Gözükmesin. Şimdi buradaki boyut ayarlama olayı da var. Mesela diyelim ki ben yayınımda bu e, kaynağın yarım gözüksün. Yani şurada gözüksün. Bu kadarı gözüksün. Bu tarafa başka bir şey koyacağım. Webcam'i de böyle ayarlayabilirsiniz. Artı olarak diyelim ki bu görüntünün şu bölgesini istemiyorum. Alt tuşunu kullanarak bunu sağa doğru çekiyoruz. Çektiğimiz zaman şu yeşil demek kesildi demek. O anlamda. Tekrar eski boyuta getirebiliriz. Alt basılı şekilde böyle. Veyahut da sağ tık işte burada dönüştür var. Dönüşmeyi sıfırla dediğimiz zaman sıfırlanır. Burada e, gösterebileceğim stüdyo modu var mesela. Stüdyo modu açtık. Bu stüdyo modu ne işe yarar? Stüdyo modu arkadaşlar şuna yarar. Yayın sırasındasınız veyahut da video sırasındasınız. Ön izleme yapmanız gerekiyor ki mesela diyelim ki webcam'in boyutunu değiştireceksin. Sağ ekrandan bakıyorsun, ben bunun boyutunu değiştireceğim. Acaba nasıl gözükecek? Denemeni canlı şekilde yapmıyorsunuz. Sadece ön izleme şeklinde. Misal, misal. Ben bunu kıstım, küçülttüm. Şu an orada gözükmüyor. Şu yansıma. Yani mesela aynen yansıma. Sonra geçiş diyeceğim bakın şimdi. Geçiş dediğim zaman gördüğünüz gibi böyle bir geçiş oldu. Tekrar düzeltiyorum. Bakın orada düzelmedi. Çünkü bu stüdyo modu. Geçiş diyoruz ve geçti. O B S Studio'nun zaten güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Klasikten ayıran. Artı olarak kompakt dizaynı. Şimdi ayarlarına geçeceğiz. Ayarlara geçmeden önce buradaki şeyler ne? Ses karıştırıcısı. Buradan mesela diyelim mikrofonumuz.
e, özellikleri var. Yani özellikler dediğimiz bu işte. Seçiyorsunuz hangisi olduğunu. Sonrasında efendim buradan filtreler var. Filtrelerle mesela cızırtılı bir mikrofonunuzla güzel bir ses alabilirsiniz. Ancak deneme yanılma yolu lazım. Ben bunları rastgele yaptım, cidden deneyerek yaptım. Pek düzgün çalıştığı söylenemez. Yani arada bir dip ses çekiyoruz maalesef. Ama mikrofonu geliştirerek onu da yapabilirsiniz. Misal diyelim ki yani sınırlarım ne olabilir? Abi bakın, tarayıcı ekleyebiliyorsunuz. Yani ben şimdi burada mesela biri bana takip ettiği zaman benim orada gözüküyor. Ee, yazı ekleyebiliyorsunuz. Böyle arka plan ekleyebiliyorsunuz. Buranın içinde webcam'im var. Webcam ekleyebiliyorsunuz. Buraya işte takipçi, makipçi, cart, curt, sayı, mayı, oyun, her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Serbestsiniz yani. Bu tam bir geliştirme şeyi. Şimdi asıl ayarlarına gelelim. Ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Ayarlar sekmesine tıkladığımızda bizi genel ayarlar karşılıyor. Ben temamı dark olarak kullanıyorum. Beyazla da kullanan arkadaşlar da olabilir. Beyaz gözümü aldığı için kullanmıyorum. Evet, kaynak hizalamada ben etkinleştirdim. Zaten etkinleşmiş olarak geliyor. Ve işime yarıyor. Merkezliyor hepsini. Projektörler, çıkışta projektör kaydet. İşte her zaman üstte tut. Bunu kullanan arkadaşlar yapar. Ben burada size Stüdyo Mode'da şunu işaretleyebilirsiniz ve şunları işaretleyebilirsiniz sizde işaretli gelmiyorsa. Burada basit. Burası fazla bir ayar yok. Evet. Yayın sekmesine geldiğimiz zaman hangi şeyde yayın yapacağız? YouTube mu? Twitch mi? Nonolive mı? The Live mı? Ee, başka yayın platformları çok var. Facebook. Daha var da sayamam şimdi hepsini. Az önce baktım. Çok. Şimdi hizmeti seçeceğiz. Şimdi mesela diyelim YouTube R T M P. R T M P ne? Onun kodlaması. R T M P S YouTube'un yeni olanı ve beta'da. Bazı özellikleri çalıştırmıyor R T M P S'de ama ileriki zamanlarda destekler diye umuyorum. Ama güzel yine bir yayın yapabilirsiniz. Premiere YouTube Ingest Server'da kullandım bugüne kadar ve güzel sonuç verdi. Yayın anahtarını da YouTube'dan alıyorsunuz. YouTube'da yayın yaparsanız. Twitch'te yayın yaparsanız, mesela Twitch'e geçtik. Yayın anahtarını kullanabilirsin. Mesela benim yayın anahtarımı direkt ben kopyalamak istiyorum kardeşim, hesap girmek istemiyorum diyorsan yayın anahtarını kullanabiliyorsun. Ama benim önerim hesabı bağla direkt. Bakın siz karşınızda bağlıyorum. Tıkladım. Out e, uygulamasıyla oturum açacağız. Oturum açtığımız zaman bize gelecek sayfayı Birazdan göreceğiz. Ben hesabımı gireceğim. Evet arkadaşlar, hesabımızı girdiğimiz zaman bize böyle bir yer geliyor. Ben orayı kesmek zorunda kaldım. Evet. Şimdi Twitch tamam. Sunucu otomatik önerilen. Benim size önerim, benim size önerim Frankfurt iki. Niye derseniz M S konusunda. Çünkü biz yurt, yani Twitch'in Türkiye sunucusu yok. Sunucuları buralarda arkadaşlar. Ve bize en güzel M S veren Frankfurt. Bazıları Amsterdam yapıyor da ben Frankfurt taraftarıyım. Çünkü altmış M S civarında bir şey alıyoruz. Ve güzel. Ben Frankfurt kullanıyorum. Bazen de otomatik kullanıyorum. Peki bu bant genişliği test modunu etkinleştir. Bu ne? Bunu da hemen size açıklayayım. Misal diyelim ki internetinizi test edeceksiniz ve yayınım nasıl olacak diyeceksiniz. Peki bunu nasıl test edeceğiz? Millete göstermeden, millete açmadan, herkese açık olmadan. Biz bu e, genişlik test modunu etkinleştirdiğimiz zaman kimseye, yani liste dışı olaraktan bir yayın açılıyor ve biz o yayını da göremiyoruz. Sadece bitrate hızımızı ve oradaki yorumu görüyoruz. Mükemmel. İşte yapamazsın veyahut da sıkıntı var diye size mesaj verecek Twitch'ten. Buradan vermez. Burada sadece modu etkinleştirir. Twitch sohbet eklentileri. Better T T V ve Franker F Z diye kullanın. Bu ne arkadaşlar? Solda ve sağda bizim Twitch'i e, kontrol, yani sağda sohbet geliyor. Solda ise e, işte yayın başlığı ne, ayar ne, cart ne, curt ne, o tür şeyler geliyor. Biz onları ayarlayabiliyoruz. Ve bu çok güzel oluyor çünkü tek bir program hepsinin kontrolü içerisinde oluyor ve sağ mesela ikinci monitörünüzde iki üç tane sekme açmanıza gerek yok. Ve tabii ki de bilgisayarınızın performansına da performans katıyor. Yayın hizmeti ayar önerilerini yok say. Yani önerilerini veriyor. Tamam, yok sayabiliyorsunuz. O kapatmaya, o herkes yapabilir. Onu bahsetmeye gerek yok. Burada en yüksek video hızı, Mayse'nin Türkçe çevirmeni, video. Video aslında video video diyoruz da video diye yazması lazım bana göre. Yine de ben söylemeyeyim. altı bin kilobit'e kadar verebiliyoruz. Zaten altı bin kilobit'e veren internette de adam akıllı bir internettir. En yüksek bit hızımız üç yüz yirmi kilobit. Bundan da bir müzik yayını hayli hayli ta, yani taş gibi de yaparsın. Şimdi gelelim çıkış bölümüne. En cafcaflı kısım. Abicim şimdi yayın, biz yayın yapacağız. Bak gelişmişi alın abi. En sağlamı olan odur. Kodlayıcı. Arkadaşlar burada iki seçenek var. Bazılarımızda üç seçenek.
X iki yüz altmış dört nedir? Bizim C P U yani işlemcimizin gücünü kullanarak kodlayıp yayın sunacak. Nvidia NVENC nedir? Veyahut da bazı arkadaşlar da A M D yazar. A M D ekran kartı olanlar da. A M D NVENC ise ekran kartımızı kullanacak. Benim önerim ekran kartını kullanmak. Neden derseniz tabii ki de zaten grafik işlemcisi olan bir şey daha güzel işleyebilir ve artı olaraktan işlemcinize yük binerse oyunlarınızda sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşlemcim çok kuvvetli, gerek yok derseniz sıkıntı yok, işlemciden verebilirsiniz. Artı olaraktan yayın bilgisayarınızda işlemciniz kuvvetli ise yine verebilirsiniz. Oran kontrolünü C B R yapın. Ben C B R'da kullanıyorum. C B, V B R'ı bir kez denedim. Pek verim alamadım. Yani beceremedim daha doğrusu. Bit hızı. Bit hızı arkadaşlar, e, internetinizin upload hızına bağlı. Bakın upload, download değil. Benim paketim yüz megabit'e beş megabit. yüz megabit download, beş megabit upload'um var. Uydunet'in. Ben şöyle hesap yapmanız lazım. Düz hesap bakın. Size direkt düz hesap. Yok virgülü falan demiyorum. Arkadaşlar şimdi ilk başında beş megabit upload'umuzu speed test nokta com, e, speed, evet. İşte speed testten giriyoruz. Aa, söyleyemiyorum. Evet işte oraya giriyoruz. İnterneti test ediyoruz. beş megabit çıktı upload'umuz. bir megabit'ini arkadaşlar yurt dışına bağlanmaya kesiyoruz. Çünkü dört megabit civarında gösteriyor yurt dışına bağlandığımız zaman. bir megabit veyahut da bir buçuk megabit oyuna bırakın. Çünkü oyunda upload lazım. Çünkü ping yani gönderim, alım ve gönderim gerekiyor oyunlarda. Yoksa oynayamazsınız ping'den. Ondan sonra beş yüz kilobitte bir tolerans bırakın. Hele de online oyunlarda ben mesela iki bin dört yüz, iki bin beş yüz bitrate yaparım. Hikayeli oyunlarda üç bin, üç bin beş yüz yaparım. Sonracığıma anahtar kare alanını otomatik yapın. Ben onu hiçbir şekilde karışmıyorum. Böyle daha stabil çalıştırıyorum. Yani çalıştırmayan arkadaşlar daha detay istiyorum diyenler deneyebilir. Ön tanım. Ön tanım arkadaşlar benim ka-, yayınım kaliteli gitsin kardeşim diyorsan kalite. Düşük gecikme diyorsun, düşük gecikme. Benim, ben bir kalitede kullanıyorum, bir de düşük gecikmeden. Kaliteyi hafif oyunlarda kullanıyorum. İşlemcimi ha-, az kullanan da, çünkü işlemcim öyle bir yayın makinesi değil. Ama yayın yapıyorum yine de. Ee, düşük gecikme bizim Twitch sunucularıyla arasındaki gecikmeyi düşürüyor. Görüntüden hafif bir gidebilir. Biraz donuk donak donak anlatıyorum ama kusura bakmayın. Bu ikinci video yani denemem. iki mi üç denemem. O biraz beni yordu. Profil. Profil ne anlama geliyor? Hemen onu açıklayalım. Profil sizin bilgisayarınızın ön belleği. Ben, ben diyorum ki hay, benim bu yayını sen öne al, yükselt, kalitesini bas, bilgisayarımı kullan. Yani bilgisayarımı yüklen anlamına geliyor. Ben main'de kullanıyorum. Baseline görüntüden alıyor. High'da bilgisayarı yoruyor. Main orta. Ne altı ne üstü. Tertemiz. İleri bakma arkadaşlar. İleri bakma yayınınızın kalitesini artırıyor. Nasıl mı? Bakın diyor ki dinamik B kareleri etkinleştirir. Max karelerin üstüne çıkamaz ama dinamikleri etkinleştirir yani. Mesela diyelim ki oyun oynadığımız yerde kareler bazıları net olmaz. Bu ayar onları netleştiriyor diyebiliriz. Psiko görsel ayarlama, bu asıl netleştirme. Burada da optimize ediyor. Özellikle yüksek hareketli mesela F P S oyunu oynuyoruz. Blurlaşıyor böyle. Onu yapmaz ama, e, G P U'nuza yük bindirir. Ben bazen açıyorum bazı oyunlarda diyeyim. G P U sıfır diyeceksiniz. Çünkü bir ekran kartı oluyor. Yani iki S L I falan kullanan da olabilir de. S L I fazla kullanan olmadığı için ben yine sıfır diyorum. Maksimum B kareler de iki arkadaşlar. Bu ayarlarda yayını güzel yapabilirsiniz. Ses ayarlarına geliyorum. Mikrofonunuzun, e, kilohertzine göre benim mikrofonum kamera mikrofonu kırk dört nokta bir kilohertz'i var. Ben kırk dört nokta bir kilohertz yaptım. Kanal stereo. Mono olan da vardır. Stereo olan da vardır. Ben benimki stereo. Ben mikrofonumu seçtim. Burada işte varsayılan mesela diyelim ki farklı bir ses kaynağından ses almasını istiyorsunuz yayınınızın. Misal diyelim bilgisayarda bir kulaklık bağlı, bir hoparlör sistem bağlı ve ayrıca bir, e, ses kartınız bağlı. Ses girişiniz bağlı, çıkışınız bağlı, her neyse o tür şeyleri de bağlayabilirsiniz. Böyle ses yardımcı falan böyle yapabiliyorsunuz. Gelişmişleri izleme aygıtı varsa o örnek tepe diyelim. Burada gerçek tepe, bu ses işinden anlayanlar bilir. Ben de pek anlamıyorum. Onun için yani, e, sesin kalitesini arttırmak amaçlı bir şey. Evet, video. Burada da anlatacaklarımız var. Temel tuval çözünürlük nedir? Ekranımızın normal çözünürlüğü. Çıkış nedir? Bizim yayına verdiğimiz çözünürlük. Ben yedi yüz yirmi p veriyorum.
Ekranınızın ölçeğine kadar verebiliyorsunuz. Boyut azaltma filtresi arkadaşlar. Boyut azaltma filtresi. Yani bir blurlaştırma, yani biz misal bak bakalım. Bulanık görüntü diyor. Direkt sana bulanık görüntü. En hızlı. Bilgisayarını yormaz. Güzel gider. Yağ gibi gidersin. Ama görüntün bok olmuştur artık. Elle alınacak yanı yoktur diyebiliriz. Alan onu bilmiyorum. O yeni geldi ve denemedim. Denersem onu eklerim. Bir, bir kaplik, bir kabik mi? Öyle okunuyor herhalde. Bir kabik ee, kullanılabilir. Çünkü çok şey yapmıyor. Nedir onun adı? Yüksek bitrate verip de bir internetim iyi, bilgisayarıma fazla yüklenmek istemiyorum diyorsanız bir kabiki verebilir. Yayınınızın kalitesi yine kalite olur. Ben Launch, Launchos'da kullanıyorum. otuz altı örnek. otuz iki örnekli güncellemeden sonra otuz altı örneğe çevirdiler. Yayını mesela ben üç bin bitrate veriyorum ya. O üç bin bitrate'i de kilitliyor. Yani o ekran böyle net net oluyor. Ve benim e, yayının kalitesini arttırıyor. Ben otuz altı örnekte kullanıyorum. Ortak F P S değerleri diye koyabilir. O oraya karışmıyorum ben hiçbir zaman. F P S'im altmış F P S. Çünkü F P S oyunu oynadığımız için hızlı akışlar var. Sonra kısa yollarda böyle kısa yollarınızı ayarlayabilirsiniz. Yani duraklat, cart, curt veyahut da ee, yayın deckleri var ya, stream deckler. Onlarda varsa onların tuşlarını atayabiliyorsunuz bura. Gelişmiş. Arkadaşlar gelişmişte işlem önceliği nedir? İşlem önceliği e, normalde kullanıyorum. Çünkü bilgisayarı zorlar. İşlem önceliği şöyle ki, mesela diyelim bilgisayarda on tane sekme açık. Yani altta on tane program açık. Diyor ki bu programı en öne alırsın veyahut da ortalarda bırakırsın. En öne alırsan, yani şunu şunu yüksek yaparsan ben diyor daha canavarca çalışırım. Daha güzel yayın veririm. Ama senin diyor C P U'nu, ekran kartını diyor kullanırım kardeşim. yüzde elli, yüzde altmış kullanırım. O benimdir artık diyor. Ben o işe gelemem. Çünkü tek bir bilgisayarda olduğumuz için, çift bilgisayar olmadığı için yayınımız e, bilgisayarı yani oyun oynatmaz bize. Onun için normal. En ideali normal ayarda. Yayın bilgisayarı ise yükseltebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sonra yayın gecikmesini etkinleştirin arkadaşlar. Yayın e, gecikmesini, yok pardon. Yanlış söyledim. Etkinleştirmeyin. Daldım, saat geçiyor. Saat iki ya. Daldım.
Yayın gecikmesi ne peki? Mesela diyelim ki yayınınızın internetinizde işte dalgalanma oluyor, cart curt oluyor. E işte diyorum ki yayınım yüz yirmi saniye delay gelsin. Şöyle böyle işte delay, delay ile gidecek anlamında. Otomatik yeniden bağlan. Arkadaşlar bunu bence etkinleştirin. Mesela diyelim internetiniz bir anda gitti. Veyahut da bir yandan e, Twitch'ten düştünüz. O direkt sizi tekrar bağlamaya kalkıyor. Maksimum deneme sayısı yirmi diyor. Zaten bir veyahut da ikide bağlanıyor. Bu, bu da önemli. A. A'da ben I P'mi varsayılan yaptım. Ancak bilgisayarında iki üç internet bağlı olan arkadaşlar buradan I P'sini seçebilir Ethernet'ine. Şu ayar arkadaşlar nedir? Hızını değişkenli biçimde değiştir. Beta. Beta olmasına rağmen çok yararlı bir e, şeydir. Biraz çok ağır anlatıyorum. Kusura bakmayın. Ama anlatmam gerekiyor. Bu işi yapmak istiyorsanız da böyle tek tek dinlemeniz gerekiyor arkadaş. Tabii bunun makalesini de size yazacağım. Akışı yönetmek için bit hızını değişken biçimde değiştir demek. Mesela diyelim üç bin bitrate verdik yani. İnternetimiz beş bin bitrate'lik bir internet. Bizim internetimiz diyelim ki dört bin bitrate'e düştü. O zaman darboğaza düşecek. Diyor ki ben diyor bitrate'den kısayım diyor, buna açık korsanız, buna tıklarsanız ben bitrate'i kısarım kardeşim iki bin beş yüze. Sen kare atlamazsın. Donmaz yayının. Akışın devam. Hiçbir sorun yaşamazsın diyor. Hafif bir görüntünü bulandırırım. Tekrar eski haline çeviririm diyor. Bu olay. Ağ optimizasyonlarını etkinleştir. Yayın için optimize ediyor. Onu yapabiliriz. T C B packing'i etkinleştirin. Bakın. Burada bunu açıklayan bir şey olması lazım. Evet. R T M P çıkışını ağdaki diğer gecikmeye duyarlı uygulamalara daha dostça yapmaya çalışır. Yani iletim hızını düzeltiyor. R T M P bakın. R T M P şu anlık çoğunluğu. Sadece YouTube'un bir betası var. O da olur. O da yakında yaparlar. Kaynaklar. Tarayıcı kaynak donanım hızlandırmasını etkinleştir. Kaynak donanım. Hmm. Kaynak donanım ne oluyor? Bizim bilgisayarımız oluyor. Hızlandırması etkinleştir. Tamam. Bizim bilgisayarımız buna uygun çalıştırabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar. Evet mi diyeyim, hayır mı diyeyim, bilemedim. Neyse. Yayınımız buraya kadardı. Kameranın içine girmişim. Saat de geçiyor. Kusura bakmayın. Biz bu videonun makale şeklinde, kardeşim ben bunu yayın şeklinde, şey video şeklinde izleyemem. Ben anlamam. Yazı olması lazım. Bana değer lazım diyorsanız ben diğer internet senaryolarının bitrate'lerinde makalemde bulunduracağım. Altta, altta ve sağ üstte, sağ üstte emin değilim, koyamam belki. Orada web sitemiz olacak ve web sitemizdeki o makaleyi görebileceksiniz arkadaşlar. Net bir şekilde okuyabileceksiniz.
Peki, peki, peki bir soru söyleyeyim. Bir şeye sual. Streamlabs mi, O B S mi, Studio? O B S Studio mu? Bence O B S Studio. Neden derseniz Streamlabs sistemi yani yüzdeliğini daha çok kullanıyor O B S Studio'ya göre. Neden derseniz normal zaten. Çünkü içerisinde aplikasyonlar kurulu. E, Streamlabs'in aplikasyonu ve artı olaraktan Remote, Charger aplikasyonları var. Ve tabii ki de bu da cihazı e, kullanır. Şimdi e, ama bakın yüzde on sekiz kullanıyor. Şu anlık sadece bir ekran ve kamera. Bu O B S Studio'da yüzde yedi civarında. Arada daha kadar fark var. Onun için de O B S Studio'yu ben tercih ediyorum. Tabi bunlar da var. Bazen bunları da kullanıyorum ama on yayınlarımda kesinlikle O B S Studio diyorum ben. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz, bitiriyoruz. Takip etmeyi unutmuyoruz. Like atmayı unutmuyoruz. PiranWSERF nokta com'a da gitmeyi unutmuyoruz. Hoşçakalın.